Merhaba arkadaşlar. Bugün ders işlemeyeceğiz. Ama dersten daha önemli olan bir şey işleyeceğiz. Coğrafyayı nasıl çalışacağız? Nasıl halledeceğiz? Hocam ben coğrafyayı bir şekilde yapamıyorum. Ne yaparsam yapayım olmuyor diyen arkadaşlar için özellikle bu videoyu hazırladım. Coğrafya belasını başımızdan nasıl def edeceğiz? 18 soruyu nasıl 18'de 18 yapabileceğiz? Arkadaşlar TYT'de zaten coğrafyayı bitirdiler. 5 tane soruya kadar indirdiler. İnsanlar artık çalışma gereği bile duymuyor. Ama çalışanlar bir şeyin farkında, o 5 soru kendilerini ne kadar üst seviyeye taşıyor. Yani bunun farkında olalım. Özellikle KPSS'de coğrafya bizim için çok önemli. Nasıl çalışacağız? Şimdi onun üzerinde birkaç tüyo vermek istiyorum. Başlayalım bakalım. Arkadaşlar bunu madde madde anlatmak istedim. Her şeyde olduğu gibi bunu da yazarak. Ben yazarak anlatmayı, çalışmayı çok seviyorum. Yazarak, boyayarak, çizerek, belki coğrafyacı oluşumdan, belki farklı bir özelliğimden ama bu şekilde anlıyorum. Çünkü her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Ben de bu şekilde anlıyorum. Yani herkes nasıl istiyorsa o şekilde yapabilir. Öncelikle arkadaşlar bilgiyi depolayacaksınız. Nasıl depolayacaksınız? Şöyle. Öncelikle sizden coğrafi konum konusunda atıyorum. Hocam anlayamıyorum, en sevmediğim konu, yapamıyorum diyorsanız öncelikle bilgiyi depolayın. Bilgi olmadan yorum yapılmaz. Enlemi bil, paraleli bil, meridyeni bil, boylam, eksen eğikliği, yerel saat nasıl hesaplanıyor? Önce bunu bilmen gerekiyor arkadaşım. Bunu bilmeden o konular hakkında yorum yapamazsın. Yorum yapabilmek için bilgiyi depolamak lazım. İç kuvvetler sorusu geldi. İç kuvvetlerle ilgili konuyu anlayabilmen için fay nedir, maar nedir, batolit nedir? Yani terim çalışman lazım öncelikle. Enerjinin kaynağı nerededir? Dünyanın içinde midir, dışında mıdır? İç kuvvetlerde içinde, dış kuvvetlerde dışında. Yani bu ikisi arasındaki farkı bilmen gerekiyor. Enerjinin kaynağını bildikten sonra Horst, Graben, antiklinal, senklinal, krater, kaldera bunları bilmen gerekiyor. Dış kuvvetler sorusu. Öncelikle soru senden aşınım mı, birikim mi? Bir akarsu mu, bir rüzgar mı, buzul mu, kaynak suyu mu, kıyı şekilleri mi, neyin olduğunu bilmen için önce bilgiyi depolaman gerekiyor. İklim konusunu çalışacaksın. İklimde sıcaklık nedir? Sıcaklıkta en önemli olan şey indirgenmiş sıcaklıkla gerçek sıcaklık arasındaki farktır. Bu bir bilgidir. Bu bilgiyi senin bir kere bilmen gerekiyor. Rüzgarlarda yerel mi, mevsimsel mi, hangi yönden esiyor? Bakın hangi yönden esiyor diyorum. Yani ekvatordan esiyorsa ısıtır, kutuplardan geliyorsa soğutur. Bunun için neyi bilmek gerekiyordu? Enlemi bilmek gerekiyordu. Yani olaylar arasında öyle bir bağlantı var ki. Yani birini bilmeden diğerine geçemezsiniz. Basınç konusunda antisiklon nedir, siklon nedir? Nem konusunda bağıl nem, nispi nem, maksimum nem nedir? Terim olarak bir kere bunları bilmem gerekiyor.
Nüfus yerleşmede geçici bir mi nüfus yoksa sürekli nüfus mu? Bu nüfus kırsal kesimde mi, kentsel kesimde mi? Bunu ortaya çıkartan faktörler nedir? Dağlık bir arazi yapısına sahip olursa, su olursa ya da olmazsa. Yani bu bilgileri bilmen gerekiyor. Ve en önemlisi TÜİK verilerinde hakim olman gerekiyor ve bu her sene değişiyor. Bunu gerek öğretmenleriniz gerek siz mutlaka araştırmak zorundasınız. Öncelikle ne yapıyoruz? Bilgiyi depoluyoruz arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? İkinci sırada. Arkadaşlar ikinci sırada bağlantı, dağılış, neden, sonuç. Bakın bu çok önemli. Coğrafyanın en önemli ilkesidir. Olaylar arasında bağlantı kuracaksın, dağılışını yapacaksın. Bir olayın sonucunun başka bir olayın sebebi olup olmadığını bilmen gerekiyor. Bu üç konuya hakim değilsen soru çözmede sıkıntı yaşayacaksın. Şöyle izah edeyim. İki olay arasında bağlantı kurman gerekiyor. Yani bağlantı dediğimiz olay bu. Atıyorum işte Kanada'daki bir bitkinin Türkiye'de Erzurum Kars civarında yetişme nedeni, aynı bitkiye sahip olma nedeni de iklimlerinin benzer olmasıdır. Bunu çokça soracaklar size. Yani bir Çukurova'yla bir Çarşamba Ovası'nı karşılaştıracaklar. Kıyas yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka kıyas yapın. Bir ürün, olay, ülke, bölgedeki dağılışını bilmen gerekiyor. Yani size pamuğun dağılışı da verebilir, nüfusun dağılışı da verebilir. Bu dağılışın sebeplerini mutlaka bilmen gerekiyor. Bağlantı kurman gerekiyor. Bir olayın sonucunun bir başka olaya sebep olup olmadığını, mesela aşırı sıcaklık buharlaşmaya, buharlaşma yağışa, yağış sellere, sel baskınları özellikle o bölgelerdeki insanların başka yerlere taşınmasına ya da salgın hastalıklarına sebep olabilir. Bakın şöyle küçük bir örnek vereyim. Mesela Karadeniz bölgesinde dağların kıyıya paralel uzanması kıyının girinti çıkıntı sayısını azaltmış. Azaltınca koy körfez oranı azalmış. Bu da doğal liman sayısını azaltmış. Doğal liman sayısı azalınca ne olacak? Bu sefer kıyı ile iç kısımlar arasında bağlantı kurulamamış. Ticaret gelişememiş. O zaman bu bölgedeki yaşayan insanların hayat standardı düşük, kişi başına düşen geliri az ve dışarıya göç veriyor. Ege bölgesinde bu durum tam tersi. Veya Türkiye'nin batıdan doğuya doğru gidildikçe yükseltisi artıyor. Buna bağlı olarak yaz yağışları, yaz yağışlarına bağlı olarak çayır, çayıra bağlı olarak büyükbaş hayvan. İç kısımlarda ise etrafı dağlarla çevrili olduğu için Türkiye'nin iç kısmı kurak, kurak olduğu için de bozkır, bozkır olduğu için de küçükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık olduğu için yün ticareti, el dokuma halıları. Bakın bunlar hep bağlantıdır. Bu bağlantıyı, sebebi, sonucu bilemezsek coğrafyada bir yere varamayız. Bu böyle. Üçüncü olarak ne diyeceğiz? Haritalama. Benim en çok önem verdiğim kısım bu arkadaşlar. Her şeyin haritasını yapabilmelisiniz. Hocam benim odama bir girseniz baksanız duvarlarımda inanılmaz derecede haritalar var. Olsun, sen hiçbir şey anlamazsın ki. O haritaları sen yapmadın. Sen buldun bir yerden, yapıştırdın oraya. Gerektiği zamanlarda bakıyorsun. Yaşamadın yani. Olayı yaşamadın. Yaşaman gerekiyor. Yaparak, yaşayarak dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Hangi olay olursa olsun haritalamasını yapacaksın. Özellikle ben kendin yap, kendin çiz, kendin boya taktiğini uygulatmak istiyorum. Okulda öğrencilerime aynı şekilde bunu tavsiye ediyorum ve bundan çok büyük kar elde edenler var.
Aklında kalmasını istiyorsan olayı yaşayacaksın arkadaşım. Mesela coğrafi konum konusunu işliyorsun. Türkiye'nin enlem ve boylamları var. Hocam ne haritası? Çizeceksin. Enlemini boylamını sen kendin orada göreceksin. İnanılmaz bir şekilde unutmuyorsun. Sen yaptığın için unutmuyorsun. İç kuvvetleri mi işliyorsun? Türkiye'nin dağlarını, fay hatlarını kendin Türkiye haritası üzerinde çizeceksin. Dış kuvvetler mi işleniyor? Göllerini, akarsularını, ovalarını, platolarını, kıyı şekillerini harita üzerinde kendin göstereceksin. Nüfus yerleşme mi işleniyor? Hocam haritaya ne gerek var? Fiziki geçti artık. Beşeriye geldik. Olmaz. Köy altı yerleşmelerinin dağılımını yapacaksın mesela. Hani mahalle nerede, divan nerede, dam nerede, mezra nerede bunu sormuyorlar mı? Soruyorlar. Sen sadece bilgi anlamında bunu bilirsen yapamazsın ki. Bunun haritasını sen kendin oluşturacaksın. Ege bölgesine dam yazacaksın. Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz, Güneydoğu Anadolu'ya mezra yazacaksın. Batı Karadeniz'e getireceksin oraya divan mahalle yazacaksın. Torosların üzerine yayla ya da oba yazacaksın. Veya Muğla Menteşe yöresine dalyan yazacaksın. Sen yazacaksın, çizeceksin. Başka türlü aklında kalmaz. Mümkün değil. Yoğun nüfuslu yerler, az yoğun nüfuslu yerler, bunları sen kendin göstereceksin. Çoğu arkadaşımız düşmüyor mu? Özellikle Doğu Karadeniz'in kıyı kesimlerinde nüfus az diyorlar. Evet nüfus az ama nüfus yoğunluğu fazla. Çünkü insanların içeride barınabileceği, yerleşebileceği bir alan yok ki. Hepsi oraya sıkışmış. Dolayısıyla metrekare başına düşen insan sayısını arttırmış. Bunun haritasını sen kendin çiz, sebeplerini yaz. Çaydan dolayı mı, tarımdan dolayı mı, sanayiden dolayı mı? Sormuyorlar mı size? Nedir mesela? Elazığ, Zonguldak ya da Batman. Bu üçündeki yoğun nüfuslanmanın nedeni nedir? Nedir? Yanına yaz. Maden kaynakları diyebilirsin. Kimisi taş kömürü, kimisi petrol, kimisi ne bileyim her türlü krom, bakır. Yani bunları mutlaka bilin arkadaşlar. Haritalama benim çok önem verdiğim bir kısım coğrafyada. Yani şöyle bir örnek vereyim. Adam size diyor ki çizgisel hızı en fazla olan yer neresidir? Şıklarda ne var? İşte Sinop var, Ankara var, Hatay var. Aa ne güzel soru. Böyle soru olur mu ya? Çok basit bir sorudur. Adam Hatay der. Ya adam sana Konya, atıyorum başka İzmir, Uşak, Afyon, Elazığ dese ne yapacaksın? Hemen hemen aynı enlemlerde. Hangisi neredeydi diye soracaksın kendi kendine. Biz önceden isim, şehir, bitki oynardık. O zaman bile böyle eski devirlerde haritalama bizim için önemliydi. Ama şimdiki gençlerimizde bunu pek göremiyorum. Ya cep telefonuna indir, haritalamayı öğren. İllerin yerlerinin oyunları var arkadaşım, bunları öğren. Ya sana iki tane soru kazandırsa, iki soru nereden baksan 30-40 bin kişi yapar. 50 bin kişi yapar. Ya üstüne çıkmak istemez misin? Bir soruyla kaybettim demek ne kadar kötü bir şey. Yani inanın kendimi sizin yerinize koyup hayıflanabiliyorum. Neden bunu böyle yapmıyorlar diye kendi kendime soruyorum. Dedi adam size hangi ilimizde yerel saat daha ileridir? Şıklar İzmir, Ankara, Kars. Ne güzel soru. Kars yap gitsin. Olmaz. Ya sana Çankırı, Kırşehir, Kırıkkale, Nevşehir, Niğde verse ne yapacaksın? Hemen hemen bunlar aynı boylam üzerinde. Bu sefer diyeceksin ya orada vardı, şurada vardı. Olmaz böyle bir şey. Veya Van Gölü'nü hangi iki il sınırlandırmaktadır? Nedir o iki iller? Bitlis'le Van. Ya orada sana Muş, Bingöl gibi iller verse acaba oralardaydı o da mı demez misin? Dersin. O yüzden haritalama bizim için en önemli kısımdır arkadaşlar.
Dördüncü önemli özelliğimiz küçümseme, önemse. Yani şu soru çıkar mı, çıkmaz mı, buna çalışmalı mıyım, çalışmamalı mıyım? Bunu yapmayın arkadaşlar. Çalışın, çıkarsa yaparsınız. İnsan aklı inanılmaz derecede her şeyi alabilir. Yani bu benim kafamda fazla yer kaplıyor demeyin. Bir soru bir sorudur, unutmayın. Bir soru belki seni 25-30 bin kişinin altına da atabilir, üstüne de çıkartabilir. Bir soruyla kaçırdım demeyin diye küçümseme, önemse diyorum. Daha sonra arkadaşlar soru çözümleme tekniği. Çoğu arkadaşımın yanlış yaptığını görüyorum. Mesela ne yapıyorlar? Soruyu okurken tümünün altını çiziyor. Ya niye çiziyorsun arkadaşım tümünün altını? Odaklanamazsın ki. Senden istediğinin altını çizersen ona odaklanırsın. Veya konuya hakim değilsen asla soru çözme. Şimdi ben dershanede anlatıyorum. Ne bileyim işte. Ne diyorum? Şu anda iç kuvvetlerdeyim. Öğrenci bana ta nüfustan soru getiriyor. Hocam ben hallettim, şunları çözelim. Olmaz. Yani ben anlatmadım. Belki anlatınca bu soruları getirmeyeceksin. Kendin çözeceksin. Kendine olan güvenini kaybedersin. Lütfen konuya hakim olmadan o konunun sorusunu çözme. Önceden bitirmek sana da bana da kimseye de bir fayda sağlamaz. Soruyu okuyup cevabını B şıkkında buldun diyelim. Ha, o soruyu doğru yaptın, geçtin. Ne oldu C, D, E? Niye onlara bakmıyorsun? Ben öyle bir soru çözme tekniği öneriyorum ki her bir sorunun al eline kalemi ya, zor bir şey değil. Test kağıdını yırt, parçala, yanına yaz. B değil, şundan dolayı değil. C değil, şundan dolayı değil. Evet, D değil, o da şundan dolayı değil. Şöyle olsaydı D olurdu, C olurdu, E olurdu. İşte bunları yapın. İnanılmaz bir şekilde işinize yarayacaktır sizin. Arkadaşlar kendini gör. Nasıl kendini gör? İşte dershanede ders anlatıyorsun, okulda ders anlatıyorsun, anladım diyorsun. Birkaç soru soruyor öğretmen, biliyorum diyorsun. Ama ne olduğunu bilmiyorsun ki. Gerçekten sen onu tek başına kaldığında ya da sınavda yapabilecek misin? O bir muamma. Mesela her konu bitiminde mutlaka çözümlü tarama denemesi mutlaka çöz. Yani soruyu çözemediğinde en azından konusu veya çözümünü açıklarsın. Bilemediğin, yanlış yaptığın her sorunun konusunu mutlaka çalış. O 100 tane soru çözdün, 99 doğru, bir tane yanlış. Senin derecen %99 mu? Hayır. Ya sınavda o çözemediğin bir soru ya da onun takibini yapmadığın o soru gelirse ne yapacaksın? O yüzden bilmediğin, yanlış yaptığın her soruyu mutlaka çalış. Grafik sorularını da asla kaçırma. Şekilli sorular en kolay sorulardır. Bu da haritalama tekniği yaparsan ancak seni kurtaracaktır. Hayatına mola ver arkadaşım. Şöyle, nasıl mola ver? Her zaman yaptığın şeyleri kısıtla. Mesela haftada 3-4 kez kafeye gidiyorsan 1'e düşür. Her gün her öğün ağır ağır yemekler yapma. Bazen dışarıdan söyle. Sosyal medyayı ya bırak ya da kendi yararına kullan. TÜİK verilerine bak. Arkadaşlar arasında işte şu konu nasıl anlatılmış, bu konu nasıl anlatılmış. Yahu bu konuyla veya herhangi bir konuyla mutlaka ilgili videolar var. Biz bu konuyu bu yüzden dile getiriyoruz. Benim videolarım hep böyle sizin için. Nihayetinde 10 dakikanı 5 dakikanı ayıracaksın. Belki bir saatte anlayamayacağın şeyi yatarak ya da elinde bir kahveyle dinlerken anlayacaksın. Yani birkaç defa seyretmek senden ne kaybettirir ki?
Evde çalışıyorsan bunu fırsata çevir. Hele de şu günler pandemi dönemleri arkadaşlar. Dışarıya çıkamıyorsunuz, dershaneye gidemiyorsunuz, okula gidemiyorsunuz. Bunu fırsata çevir ya. Bir program yap kendine. Onu mutlaka uygula. Ama saat vererek uygulama arkadaşım. Onu o gün yapacağım de. Yapmadan da yatma. Evine misafir kabul etme mesela. Bunu her zaman söylüyoruz. Bugünlerde etme. En azından bir sene etme ya. Sonra arkadaşlar en önemlisi hedefini belirle. Hedefin ne olacağı çok önemlidir. Mesela istediğin yer kaç puanla atıyorsa o puan kaç coğrafya, kaç matematik, kaç sosyal yapman gerekiyorsa onu hedefle her zaman. Her denemede onu tutturmaya çalış. Bu çok önemli arkadaşlar. Özellikle de son olarak, yani bunu şunun için söylüyorum arkadaşlar. Bir şeyi anlayabilmek onun peşinden koşmakla alakalıdır. Birazcık mola ver hayatına. Mutlaka bir hedef belirle. YouTube sayfasına gir. Coğrafya Profesör'ü diye bir kanal yaptık. O kanaldaki tüm videoları en az bir ya da iki defa seyret. Tümünü toplasan 2-3 saatini almaz ya. 2-3 saat kendine zaman ayır ve belki de hayatını kazan. Abone olmayı da unutma, desteğini de esirgeme. Teşekkür ediyorum.